Kandırılıyor muyuz? Gerçek olanı neye göre tanımlıyoruz? Gözlerimizle gördüğümüze mi inanıyoruz? Peki ya o gördüğümüz şey bir yalanın en kusursuz hali ise? Bugün Stoacast'ta insanlık tarihinin en derin sorularından birini konuşuyoruz. Kandırılıyor muyuz? Bu soru sadece politik ya da teknolojik değil. Bir varoluş sorusu, bir inanç sorusu, bir zihin sorusu. Bölüm: Gerçek nedir? Yüzyıllardır insanlar gerçeği bulmak için savaşlar yaptı, dinler kurdu, bilim icat etti. Ama belki de hiçbiri gerçekin ne olduğunu tam olarak bulamadı. Antik Yunan'da filozoflar bir şey fark etmişti. İnsan gördüğüne inanır ama gördüğü şeyin sınırlarını belirleyen zihnidir. Gözler sadece aracıdır. Gerçeği gören aslında göz değil, yorumlayan akıldır. Platon'un mağara alegorisini bilirsin. İnsanlar mağaranın duvarına yansıyan gölgeleri izler ve onları gerçek sanırlar. Birisi zincirini kırıp dışarı çıkar, ışığı görür ama geri döndüğünde diğerleri onu deli sanar. Bugün o mağara hala orada. Sadece şekil değiştirdi. Artık ekranlarımızın içindeyiz. Duvarımıza yansıyan gölgeler, haberler, sosyal medya gönderileri, influencerların yüzleri ve yapay zekanın ürettiği görüntüler. Hepsi birer gölge ama biz onları gerçek sanıyoruz. İnanç üzerine bir tuzak. İnsanlık boyunca bize bir şey öğretildi. İnanmak. Bir dine, bir lidere, bir sisteme, bir markaya, hep bir şeye inanmak zorundaydık. Çünkü inanmak düzeni sağlar. İnanan kitle, sorgulamayan kitle demektir. Ama stoacı bakış tam tersini söyler. Marcus Aurelius der ki, bir şeye inanmak zorunda değilsin. Sadece aklını gözlemle ve doğanın seni nereye yönlendirdiğini fark et. Yani stoacı için inanç, kör bir kabullenme değil, bilinçli bir farkındalık halidir. Fakat tarih boyunca insanlara tam tersini öğrettiler. İnanç sorgulamamaktır. Ve işte o noktada kandırılma başlar. Üçüncü bölüm. Kandırılmak ihtiyacı. Evet, yanlış duymadın. Kandırılmak bir ihtiyaçtır. Çünkü belirsizlik dayanılmazdır. İnsan zihni bilinmezlikten korkar. Bu yüzden biri gelip sana gerçeği söyleyeceğim dediğinde onu dinlemek isteriz. Bu kişi bir peygamber de olabilir, bir bilim insanı ya da bir sosyal medya fenomeni. Fark etmez. Önemli olan bize belirsizlikten kaçış sunmasıdır. Kandırılmak aslında zihinsel bir sığınaktır. Bir şeyin doğru olduğuna inanmak, onu test etmekten daha kolaydır. Çünkü test etmek emek ister. Soru sormak cesaret ister ama inanmak sadece teslimiyet ister. Dördüncü bölüm. Gerçeğin ekonomisi. Kandırılmaktan kim kazanıyor? Her yalanın bir bedeli vardır ve çoğu zaman bu bedeli biz öderiz.
Tarih boyunca gerçek hep bir meta olmuştur. Kimi zaman dinin elinde, kimi zaman devletin, bugünse algoritmaların elinde. Antik çağlarda rahipler Tanrı adına konuşurdu. Krallar ilahi güçten yetki alırdı. Sonra bilgi çağı geldi. Bilim eski dogmaların yerini aldı. Ama şimdi bilimi bile pazarlayan şirketler var. Gerçek artık bir ürün haline geldi. Bir yalanın en güçlü hali insanın onu kendi isteğiyle kabul etmesidir. Ve bugünün dünyasında tam da bu oluyor. Yapay zekalar gerçeğe benzeyen şeyler üretiyor. Videolar, sesler, görüntüler, bir U F O görüyorsun ama gerçek mi, simülasyon mu bilemiyorsun. Bir siyasi konuşma izliyorsun ama ses belki de yapay. Bir mucize duyuyorsun ama kimse kaynağını bilmiyor. Gerçeğin bulanıklığı kandırılmanın yeni çağını başlattı. Artık bizi kandıranlar insanlar değil, veri sistemleri. Ama arkasında hala insanlar var. Çünkü kandırılmadan her zaman biri kazanır. Para, güç, kontrol. Beşinci bölüm. Simülasyonun eşiğinde belki de kandırılma duygusunun son aşamasındayız. Artık sadece yalanlarla değil, varoluşun kendisiyle kandırılıyoruz. Ya bir simülasyondaysak? Bu soru bir teori değil, artık modern insanın yeni mitolojisidir. Bir zamanlar Tanrı'ya inanırdık, şimdi kodlara inanıyoruz. Bir zamanlar cennet vaadiyle yaşardık, şimdi metaverse'e hazırlanıyoruz. Her çağ kendi kandırmacasını yaratıyor. Ama Stoacı burada durur ve der ki, gerçeğin ne olduğu değil, ona nasıl tepki verdiğin önemlidir. Çünkü eğer bir simülasyondaysak bile acı gerçektir, korku gerçektir. Sevgi, kaygı, huzur bunların hissi gerçektir. Ve hissedilen şey insanın kendi evrenidir. Bölüm: Kandırılmanın psikolojisi. Modern psikoloji bize şunu söyler: İnsan çelişkiyi sevmez. Bir bilgi mevcut inancına ters düşerse onu reddeder. Bu yüzden kandırılmak çoğu zaman kendi zihnimizin ürünü olur. Bir şeyin doğru olmasını istemek onu gerçekten doğru kılar gibi hissettirir. Ama bu sadece bir yanılsamadır. Tıpkı çöldeki serap gibi. Susuzluk seni kandırır, gözlerin değil. Belki de bugün bizi kandıran dış dünya değil, iç dünyamızın beklentileridir. Yedinci bölüm, Stoacı tavır. Gerçeğin ortasında sükunet. Stoacılar gerçeği ararken asla mutlak doğruyu bulduklarını iddia etmezlerdi. Onlar için önemli olan doğanın düzenini anlamaya çalışmaktı. Epiktetos der ki, seni rahatsız eden şeyler, olaylar değil, onlar hakkındaki düşüncelerindir. Yani kandırılmak da bir düşüncedir. Bizi rahatsız eden, kandırılmış olmak değil, bunun kontrolümüz dışında olduğunu hissetmektir. Ama gerçek şu, kandırılmak da kontrol edemediğimiz şeylerden biridir. Yapabileceğimiz tek şey, zihnimizi güçlendirmek. Gerçeği sorgulamak ama onun esiri olmamak. Kuşku duymak ama paranoyaya kapılmamak. Bilgi aramak ama egoya dönüşmesine izin vermemek.
Kandırılmanın içinde uyanıklık. Belki gerçekten kandırılıyoruz. Belki dünya sahnesinde oynanan bir oyunun figüranlarıyız. Ama Stoacı için fark etmez. Çünkü o bilir, gerçeklik değişebilir ama erdem değişmez. Bir gün U F O'ların gerçek olmadığını öğrenebiliriz. Bir gün dinlerin kökeninin politik olduğunu fark edebiliriz. Bir gün yapay zekanın bize sahte bir evren sunduğunu anlayabiliriz. Ama bunların hiçbiri nasıl bir insan olacağımızı belirleyemez. Kandırılıyor muyuz? Evet, belki de. Ama önemli olan kandırılma ihtimaline rağmen dürüst kalabilmek. Dürüst düşünmek, dürüst yaşamak ve her şeyin illüzyon olabileceği bir dünyada gerçek kalabilmek. Tanrı'dan teknolojiye. İnancın yeni efendileri düşünsene. Bir gün açıklama geliyor, Tanrı yokmuş. Yani o yüzyıllardır inandığımız, uğruna tapınaklar kurduğumuz, adına savaşlar yaptığımız Tanrı aslında bir insanmış. Bir lider, bir öğretmen, bir düşünür belki de. Ve zamanla insanların ihtiyaç duyduğu bir üst anlam haline getirilmiş. Bir anda dünya sarsılıyor. Milyarlarca insan bir anda yönsüz kalıyor. İnanç çöktüğünde boşluk doğar. Ama insan boşluğa dayanamaz. O yüzden hemen yerine bir şey koyar. Tanrı yıkılır, yerine teknoloji geçer. Kutsal kitap gider, kodlar gelir. Yaratıcı figürü değişir ama kavram aynı kalır. Bir güç, bir zeka, bir otorite. Ve biz yine inanırız. Bu kez Tanrı değil, veri her şeyi bilir. Dualar değil, komutlar işlenir. Kutsal sözler değil, yapay zeka çıktıları okunur. Ama farkında mıyız? Yine bir şeye tapıyoruz. Bir zamanlar Allah her şeyi görür derdik. Şimdi Google her şeyi biliyor diyoruz. Bir zamanlar Tanrı'nın gözü vardı. Şimdi kameralar, sensörler, algoritmalar her an bizi izliyor. Tanrı'nın her yerde oluşu artık metafizik değil, teknolojik bir gerçeklik. Ve biz buna ilerleme diyoruz. Ama Stoacı biri sorar, gerçekten mi ilerliyoruz, yoksa sadece kandırılma biçimimiz mi değişiyor? Yeni tapınaklar, yeni peygamberler bugünün tapınakları beton değil, veri merkezleri. Binlerce sunucu, milyonlarca insanın hayatını depoluyor. O sunucuların başında duran birkaç kişi, bugünün görünmez rahipleri. Silikon Vadisi artık bir tür modern vahiy merkezi. Yeni peygamberler, beyaz gömlekli mühendisler. Vahiyler basın açıklamalarıyla geliyor. Yeni bir yapay zeka geliştirdik. Ölümsüzlüğe bir adım daha yaklaştık. İnsan alkışlıyor. Tıpkı eski çağlarda gökten yıldırım düşerken alkışladığı gibi. Çünkü anlam arayışı hiç bitmiyor, sadece biçim değiştiriyor. Ama fark etmeden şunu yapıyoruz. Tanrı'yı reddederken bile inancın kendisini sürdürüyoruz. Yani kandırılmak değil mesele, neye kandırılacağımızı seçiyoruz. Dini dogmalar biter ama bilimsel dogmalar başlar. Birini sorgularken ötekine körü körüne inanırız. Çünkü insanın asıl bağımlılığı inançtır ve o inanç her seferinde başka bir surete bürünür.
Bugün yapay zekaya soruyoruz, hayatın anlamı nedir? Yarın belki de bizi kim yarattı diye soracağız. Ve o da bize cevap verecek ama kim yazdı o cevabı? Yine bir insan. Yani kandıranla kandırılan aynı bedende. on birinci bölüm Stoacı Duruş, İnancın Sessizliği. Stoacı bakış burada yine dengeyi bulur. Ne tamamen reddeder ne de körü körüne inanır. Epiktetos der ki, bir şeyin doğru olduğuna inanmak seni özgür kılmaz, onu anlamaya çalışmak özgür kılar. Belki Tanrı insanın kendisidir. Belki teknoloji yeni Tanrı'dır. Ama Stoacı için bu fark etmez. Çünkü gerçek dışarıda değil, zihnin içindedir. Kandırılmaktan korkmak yerine zihnimizi kandırmaya karşı eğitmeliyiz. Görünene değil, etkisine bakmalıyız. Bu bilgi beni daha bilge mi yapıyor, yoksa daha bağımlı mı? Bir bilgi seni kendi özünden uzaklaştırıyorsa, o bilgi ne kadar doğru olursa olsun senin için bir yalandır. Belki Tanrı yok, belki ufo yok, belki simülasyon var, belki hiçbir şey yok. Ama bunların hiçbirinden daha tehlikelisi kendi aklını sorgulamamaktır. Çünkü kandırılmanın en sinsi hali düşünmediğini fark etmemektir. Ve işte stoacı bilgelik tam burada başlar. Dünya seni kandırabilir ama sen dünyayı seyretme biçimini seçebilirsin. Ve o seçim senin özgürlüğündür.